Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşımla Roblox oynuyoruz. Evet. Ya, yanlış duymadınız. Arkadaşımla Balkan'la Roblox oynuyoruz. Merhaba Balkan diyebilirsin.
Merhaba arkadaşlar, ben de şu an Kerim'le, yani evinde olduğumu sanmayın ama telefondan ko- görüşüyoruz.
Evet. Bu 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 korona bu korona döneminde maalesef kış neden sıfır artı sıfır yaşmış sıfır vs sıfır.
Telefondan görüştüm.
O keşke V I P server alabilseydim ama çok az Robux'um kaldı. Son iki Robux'um kaldı. <laughs>
Benim sıfır Robux'um kaldı çünkü ben yani ben ben doğalım yani.
Kaç?
Ben Robux kullanmıyorum. Aslında ben avatar yapmak için o kadar Robux istiyorum ki. Anlatamam.
Avatar mı?
Hatta içimden bir ses lütfen bin tane Robux'um olsun diyor ama maalesef yok.
A, a, avatar av, avatar nerede?
Annemler izin vermiyor.
Avatar neydi?
Efendim?
Avatar neydi?
Avatar mı?
Yolin ne? Sen öyle bir şey dememiş miydin?
Hayalimdeki avatar e, sadece beş yüz doksan dokuz Robux istiyor, o kadar. Hayalimdeki avatar o kadar Robux istiyor. Ben bu adamı tam öldürecektim. E, hero'ydum.
Hı hı.
Ki hadi inşallah öldüm yani bayağı.
Ben ben Xbox'tan bayağı iyi oynuyorum artık.
Ben çıktım. Ya kafam
Kafam kafam. Ha şu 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 ortadaki.
kafam ya Allah kafana
Kafama basmayın ya. Kafana çıkacağım bakın. Bu sefer ben çıkacağım.
ben seninkine çıkacağım.
Ben seninkine çıkacağım. Ben seninkine çıkacağım.
Gel ya gel.
Hayır. Çıktım ya.
Aa, evet ben kazandım.
Hayır, hayır. <laughs> Hayır. Aa.
Kerim, bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Birbirimizi biz öldürmeyeceğiz.
Ee,
Öldürmeyeceğiz çünkü ah insantım.
ben de. Bu seferlik tamam tamam.
Bak şaka yapayım deme. Sinirli.
Innocent'im gerçekten ya.
Ay, şu kızdan korktum birazcık.
İstersen istersen.
Siyah siyah şöyle şüpheli hareketler.
Evet arkadaşlar, öldük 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 öldük. Kim?
Öldün mü?
Evet vallahi billahi öldük. Kim kim kimdi oğlum ya? Murder. Bir anda birisi bu. Bak şu, bak şu kız. Balkan. Bak şu kız.
Gör.
Hmm.
Birazcık daha yaklaştır. Yana. O kız benim yanımda doğdu.
Bu.
Bana saldırmaya. Ya zaten şüpheli hareketleri vardı o kızın.
Ay. Salak ya. Ben ben bahçedeyim yani rahatım.
Tamam, bahçeye doğru gelebilir ha.
Rahatım.
Söyleyeyim ben sana.
Bahçeye gelirse söyle. Ben çünkü arkam dönük şu an.
Tamam. Tamam.
Para toplamaya çalışıyorum.
Tamam.
Ama bu kız bütün paraları aldı. Sen şerefsiz şey ya. Benim ben bin olsun.
Bak, Balkan.
Ben bin olsun. Öyle bir şey yapmayacağım. Şu an dokuz yüz altmış dört lira oldu.
Tamam.
Bunları alayım.
Bir dakika.
İlkten öldün var ya.
Bir dakika. Arkadaşlar bir şey.
Buraya mı geliyor? Bana mı öyle geldi? Bu kız vuruyor yani.
Hop geldim arkadaşlar. Bir şeye baktım da. Ee, ya bu kız, bu kızı murder olduğumda ilk öldüreceğim. Sen Balkan.
Ben de de bu kız bana sıkmaya çalışıyor. Bana sıkmaya hakkın yok.
Heh.
Ben masumum.
Görünmez oldu kız, görünmez oldu. Bu kız görünmez olma özelliği var. Murder olan kızın. Balkan.
Bahçede. Al.
Dikkat et, dikkat et Balkan.
Annem.
Adı, bu kızın görünmez olma özelliği var.
Tamamdır.
Tam, tam o da o kadar lira biriktirmiş ki.
Ben <laughs>
Görünmez olma özelliği tam bin altı, altı bin evet.
altı bin.
Öleceksin Balkan. Çabuk silah almaya, silah almaya çalış.
Ölmem ben.
Ana silah yok olmuş. Kış, kış almış. Ya evladım.
Ya bir dokuz yüz doksan bir liram var. dokuz yüz doksan bir liram var.
Hmm. Aa, bunlar, bunlar arkadaş mı?
on bir Kopya. Kopya verdim benim kopya.
Hem de ya.
Bak görünmez olsun.
Evet.
He. Kızdım sana. Ya ben görünmez olmayı çok istiyorum ama <laughs> bende yok.
O kadar para biriktirmelisin ki aslında ben görünmez olmayı alabilirdim ama ben başka şeyler aldım. Ve artık bir de bit, bin olmak üzere liram. Şimdi belki em, biriktiririm artık bayağı paramı. Evet, bir, artık biriktireceğim paramı ve görünmezliği alacağım ya da X-ray gözlüğünü. Bilmiyorum ha. Hangisini alayım Balkan, sen seç.
Görünmez olma, <laughs> görünmez olma.
Görünmezliğim.
Kesinlikle görünmez olma.
Tamam tamam.
X-ray, X-ray ben çok fazla sevmiyorum yani. Benim için o kadar da önemli değil.
Aslında X-ray o kadar da net göstermiyor. Ölü, ölmüş adamların yerini de gösteriyor galiba.
Aynen olabilir. Ben innocent'im, sen?
Ben de.
Ben kızlarla buluşma yaptım ama çekiyorum. Çünkü bunlar bir konu konuştuğum kızla bir şerif çıktı.
<laughs>
Beni koru. Konuştuğum kız şerif çıktı.
Hı.
Karşısındaki kıza ateş etmeye çalıştı.
Hı hı. <laughs>
Ciddi bu.
Yalandan gül, güldüm biliyor musun değil mi? Şu an güldüm sadece.
Yalandan gülüyorsun. Ben yalan gülemiyorum.
<laughs>
Ben yalandan gülemiyorum. <laughs> Bak böyle oluyor mu?
<laughs>
<laughs> Ah!
Evet.
Yine aynı kız olmuş.
Allah Allah Allah. Öleceğim Balkan, yardım et Balkan.
Allah!
Öldüm Balkan. Videodayım. Video, videodayım diye mi bu kadar şey oluyor?
Hadi.
Kaç dakika oldu şu an Balkan?
Şu an beş dakika. Ay!
Tamam.
Ya korktum. Ah, ah, ah! Silah falan bir şey alacağım ben şimdi. Bir şey alacağım.
Dur dur. Sana hangi... Ha sana şu kutu açtın ya videoda, video başlamadan önce ya da videoda.
Evet.
İşte ondan ne çıktı şöyle gösterebilir misin? Arkana bakıyorum.
Sana şaka yaptım. Daha şimdi açıyorum.
Ana!
Şu an bin iki liram var.
Ya ne şaka yapıyorsun? Kaç?
bin iki.
bin iki. Hmm. Bak şeyden aç bence ya. Bir tane yok o sende var. Bir tane ne rengarenk bir tane kutu var ya.
Ya o benim en sevmediğim. Onu hayatta açma.
Hmm. Tamam o zaman.
Ben şu siyahlıyı açayım.
Biliyor musun? Biliyor musun? O rengi kırmızı mavili olan kutu var ya, o bende, o bana en beş şanslı olana aldım ben, çıkarttım.
Ben de onu açıyorum. Eminim güzel bir şey çıkar. Bende olan bir şey çıkmaz. Klon çıktı ya. Ben klonu hiç sevmiyorum.
Klon neydi?
Bak palyaçolu görüyor musun? En kötüsü.
Aa, ay. Ee, Balkan.
Ya ben ben
Ah Balkan, ah, ah Balkan. Ne yapalım?
Nightfire daha iyi benim için. Nightfire param var.
Evet, renk.
Param.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir de renk çok uyumlu. Bu em, po, por, purple and siyah,
Purple and black.
purple and black. Ben siyah Türkçe söyledim. Purple and black şeydi. Siyah da purple and black.
Evet.
Neden İngilizce konuştum? Neden İng- Ama ortadaki, ortadaki, ortadaki.
Purple'da unuttum.
Allahu Ekber.
Allah ekber, Allah ekber.
Oh, Allah. Hem yok, çok güzel birisinin şeyi var sandım. Bu en iyi olan kimmiş? Hı. Çok iyi, çok iyi bıçağı olan Kız zannettim. Ya bu bıçağı, bu bıçağı, bu bıçağı şey sandım ya.
Ben onu
Bir tane mor renkli bir şey vardı. Ama şerifim, şerifim, şerifim. Murder.
sen
Sen nesin?
Innocent.
Tamam. Bak mur, bak murder, bak murder'sın gibi geliyor ya.
<laughs> Ben gizli yerime girdim.
Aa, ben de orayı biliyordum.
Benim olduğum yer mi?
Hı hı.
Orayı herkes biliyor. Eğer sen biliyorsan ben buraya gideceğim.
Yo.
Yok ya.
Or orayı da biliyorum. Herkes orayı biliyor.
Burayı zaten herkes.
Orayı bütün dünya gibi bir şey biliyor. Ama yeni başlayanlar hariç. Ha, hariç.
Haklısın. Yeni başlayanlar hiçbir gizli yeri bilmiyor neredeyse.
Hı hı.
Anne, ben bir kişiyle trade yapacağım, bakalım bana ne verecek.
Ama ölmemeye de dikkat et. Şu an maçta
Sen neredesin? Ha, beni korur musun? Beni koru.
tamam. Ama
Korumazsan tutarım.
ya asıl sen beni koru, ben şerifim.
Çok kısa.
Asıl ben şerifim. Evet, ben şerifim.
Hayır, beni koru sen.
Allah, bu kız olabilir, yok tamam. Şu
O, bence bunlardan biri olabilir çünkü ben şu an korkuyorum. Arkanda kalacağım. Çekil. Arkanda kalacağım dedim.
do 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 do.
Da da. Da da. Ya bir dakika.
<laughs> Allah, beni, beni neden aşağı atıyorsun?
Bir öyle kal. Bir, bir öyle kal. Bir dümdüz kalır mısın?
Tamam. Kaldım.
La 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 la.
Dan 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 dan. Beş mon beş mon beş mon. Biz burada.
Sen benim üstüme çık.
Tamam.
Sen benim üstüme çık ve dans et. Benimle aynı dans.
Tamam. Ya hayır ya.
Ay.
Bu daha iyi.
Evet ya. Yo dansı ben çok seviyorum ama Robux'lu.
Evet. Aç Robux ya.
Kerim dans et. Ayağımla oynatıyorum.
Aç Robux. Anam bu adam mı? Abi Murder nerede ya? Bir arayalım Murder'ı. Gel. Gel.
Yani maceraya çıkmak ama.
Gel.
Ya paralar benim evladım.
Evladım ben de bin olmak üzere. Param.
O zaman sen alma, ben alacağım. Benim iki liram var evladım. Senin milyon param varmış. İki lirayla ekmek bile alınmaz.
<laughs>
Neredesin?
Bir tane cin oluyor ya, oradayım. Cin gibi bir şey. Abi ben ben abi kim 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 murder ya?
Bekle, arkandayım. Kerim bir evladım, bekle bekle. Nereye gittiğime şaşırdım.
Ve öldürdüm murder'ı.
Bu adam, bu, bu adam olduğunu anladım. Çünkü yavaş yürüyordu. Ve murder olduğunda birçok kişinin e, interneti gidiyordu. Benim de eskiden öyleydi. O yüzden anladım. Bir sıktım. Piu, piu, piu diye. Çok iyiydim. Ben adamın
Şimdi aldım seni. Power'dan ben normalde şunu alacaktım ama bir daha bin altı yüz lira yaptığımda bunu alacağım.
şu, şu an
Efektlerden bir tane vardı, unuttum be.
hmm.
Neyse. Loading map'te ben daha
Şimdi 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 acaba videomuzu bitirsek mi?
daha iki dakikamız var. on dakika olmuş.
Tamam. Tamam. Şimdilik.
Ya sensin ya Kerim.
Efendim mi?
Hey yo, Thug Champ made this shit.
Murder'sın değil mi?
Hayır.
Nesin?
Ya yemin ediyorum insanım.
This is a certified hood classic.
Ha tamam. Tamam ben dem innocent'im.
Yok.
Neden? Ya val ya vallahi billahi.
Yemin ediyorum. İnanmam inanmam.
İnanmazsan sen kaşınırsın. Yani yani arkadaşlar arkadaşlar Balkan yani Balkan haksız. Siz görüyorsunuz benim murder olmadığımı. Siz görüyorsunuz.
Sen ya
Siz, siz benim murder olmadığımı görüyorsunuz. Ve murder'ı vurdular ve ben murder değilim. Dan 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 dan. Bana
Slide it up.
Arkadaşlar burada videomuzu bitiriyoruz.
Evet.
Abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Sizleri öpüyoruz. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar. Bu sefer de Balkan bitirdi. Bay bay.